Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy Tab S10 Plus modelinin kutu açılışını yapacağız. Daha önce de çok yakın zamanda yayınladığım ancak bayağı önce çektiğim bir videoydu. Edit programında bir sıkıntı olduğu için daha yeni editleyebilmiştim. O videoyu zaten daha yakın bir zamanda izlediniz. Orada Samsung Galaxy Tab S10 Ultra'nın kutu açılışını yapıyorduk. Bu videoda ise Tab S10 Plus'ın kutu açılışını yapacağız. O tablet babamındı, bu da benim. Hepsi buradayla geldi. Daha önceden dış kutusunu açtım çünkü hepsi jet getirdi. Kutu hani şöyleydi. Şu şekildeydi. Birazcık kötü taşınmış. Kutuyu pardon. Şöyle mi açıyoruz? Evet. Kutunun içinde bu şekilde duruyor Tab S10 Plus'ımız. İyi ki şunlar varmış bu arada. Bunlar olmasa çok daha kötü bir şekilde gelebilirdi. Ancak sığmadığı için şunlar kapatılmamış. Neyse, herhangi bir sorun olmadığı için bir sıkıntı yok. Geldik tabletimizin kutusuna. Ön tarafta Galaxy Tab yazıyor. Altta tabletimizin silüeti var. Galaxy Tab S10 Plus yazıyor altında da. Şurada gördüğünüz gibi ufak bir çökük var. Umarım bu tablete herhangi bir sıkıntı vermemiştir ki. Vermemiştir yani, ufak bir çöküntü gibi duruyor. Zaten Ultra'nın kutusundan da neredeyse aynı kutunun küçüğü. Gördüğünüz gibi 512 GB hafıza ve 12 GB RAM'e sahip modeli. Alt tarafında gene şurada bir hasarı var. Alt tarafında bunlar var. İki tarafında Samsung ve Galaxy Tab S10 Plus yazıyor. Önünde hiçbir şey yok. Şimdi bu sefer bunu tek seferde açabilirsem çok güzel olacak. Bir önceki... Aa, bu açılıyor. Ha, bu arada bu böyle çok güzel açılıyormuş diyecektim. Tamam. Şurayı da açtık mı? Ben mi beceriksizim acaba yoksa? Tamam. Şimdi bir dakika, hemen bir dakikanızı istiyorum. Kutularının boyutunu karşılaştırmak için Ultra'nın kutusunu da getirdim.
Gördüğünüz gibi Ultra'nın kutusu tabi Ultra 14.6 inç. Bu ise 12.4 inçlik bir model. Aralarındaki birkaç farktan biri ekran boyutu. Eğer isterseniz ikisini kıyasıya karşılaştırdım. Ne bileyim performanslarına baktığım bir videoda çekebilirim. Yorumlarda belirtirseniz. Şimdi kutumuzu açtık. Burada tabletimizin kendisi var. Şu şurada dursun. Kutu içeriği tamamen aynı. Aynı S Pen. Şurada Samsung Vietnam yazıyor. Seri numarası var. Ultra ile gelen S Pen'in aynısı. Burada çok yüksek ihtimal kullanmayacağım kablosu var. Evet, aynen öyle. Beyaz bir kablo. Burada SD kart takabilmeniz için bir yer var ve 1.5 TB'a kadar SD kartı destekliyor. Aynen öyle. 1.5 TB'a kadar micro SD kart desteği var. Bu da burada. Kutuda da başka hiçbir şey yok. Yani kutu içeriği olarak zaten Ultra'nın aynısı ve çok fakir. Hani babam zaten Samsung S23 Ultra kullandığından dolayı onu şarj ettiği şarj cihazıyla bunu da şarj ediyor. Ultra'yı. O yüzden ekstra şarj aleti almak zorunda kalmadı ama ben gittim yeni şarj aleti aldım. Orijinali 2700 TL galiba. Gittim 1000 TL'ye onun muadili bir şeyler bulmaya çalıştım. Umarım iyi çalışır. Gene şu şekilde açacağım. Şu şekilde aynı renkte aldık. Gri. Üzerinde aynı yansıtmaz şey burada da var. Şurada gördüğünüz gibi burada yalnızca bir tane kamera var. Şu ne hiçbir fikrim yok. Bu açıda dursun. Umarım şarjı vardır. Ben de yavaş yavaş özelliklerinden bahsedeyim. Tab S10 Ultra ile aralarındaki farklılıklardan bahsedeyim. 12.4 inçlik bir ekranımız var. Bunun çözünürlüğü 2800 x 1952 piksel. Ultra'dan daha düşük bir çözünürlüğe sahip. Ancak piksel başına düşen Pardon, inç başına düşen piksel sayısı daha yüksek, daha küçük bir ekran olduğu için. Dynamic AMOLED 2X olarak geçen bir ekranı var. HDR 10 artı destekliyor. <clears throat> Şu anda görebildiğiniz yansıtma önleyici ekran teknolojisi var. Bir önceki seriyle çok büyük bir fiziksel farkı. Ha, bu arada şunu söylemedik. Aynı etrafı tamam. Kalınlık olarak bir dakika hemen 5.6 mm. Ultra galiba 5.4 ya da 5.5 milimetreydi. Birazcık daha kalın. Ekranın çözünürlüğünden bahsettik. Android 14 ile geliyor tabii ki de. 12 GB RAM ve 512 GB hafızası var şu an elimdeki modelin. Aynı zamanda bunun 256'ya 12'likte ayrıca bir seçeneği daha var. MicroSD kart desteği 1.5 TB'a kadar zaten söylemiştim. Ekran 120 Hz ve 650 nit parlaklık sağlıyor ki 600... Bu arada şarjı %13'müş, birazcık şarj etmem lazım. 650 nit parlaklığı var. 650 nit parlaklık Tab S10 Ultra'ya göre bunun bir nasıl diyeyim eksi yanı. Tab S10 Ultra'da hatırladığım kadarıyla 950 nitlik gayet güzel bir ekran parlaklığımız vardı. İşlemcimiz tamamen aynı. MediaTek Dimensity 9300 Plus. Ekran kartımız da aynı. Şimdi kameralar olarak ana kamera hangisi öncelikle onu bilmiyorum. Ana kamera şu mu şu mu çok emin değilim ancak bu olarak konuşacağım. 13 megapiksel 4K'da 30 FPS video çekebilen normal bir kamera. İkinci kameramız, pardon, bu geniş açı olarak geçiyor olması lazım. Aynen öyle. Geniş açılı kameramız ve ultra geniş açılı 8 megapiksellik kameramız. Ön tarafta da bir adet kamera var şurada. O da ultra geniş açılı olarak geçiyor. Ön taraftan baktığımızda Tab S10 Ultra ile söyleyebileceğim çok büyük bir farklılık. Onu da şimdi yan yana gösteririm. Kenar çerçeve kalınlığı bence Tab S10 Ultra'ya göre bayağı fazla. Onları yan yana getireceğim birazdan. 571 gramlık bir ağırlığımız var. Eni 185.4 mm. Boyu 285.4 mm. İyi, bunun boyutu daha güzelmiş. Daha mantıklı. İkisi de 85'te bitiyor. Wi-Fi 7 değil, Wi-Fi 6E destekliyor. Burada da bir dezavantajı var Ultra'ya göre. Aynı zamanda batarya olarak da elbette boyutu küçüldüğü için bir düşüş var. 10.240 miliampere düşmüş galiba. Bir dakika. Yok, yanlış söyledim. 10.090 miliampere düşmüş. Aynı şekilde 45 wattlık hızlı şarj destekliyor.
Aynı şekilde 7 yıl güncelleme garantisi var. Kurulumu tamamladıktan sonra Tab S10 Ultra ile yan yana getirip onların ikisini de ufak bir karşılaştıracağım. Bu video çok aşırı uzun olmayacak. Evet arkadaşlar, ikisini yan yana getirdim. Aralarındaki farklılıklardan bahsettikten sonra videonun yavaş yavaş artık sonuna geleceğiz. Gördüğünüz gibi aralarındaki boyut farkı şöyle: şu 14.6 inçlik Samsung Galaxy Tab S10 Ultra, bu da 12.4 inçlik Tab S10 Plus. Şimdi önden bakınca en bariz farklılıkları Ultra'da gördüğümüz şu çentiğin Plus'ta olmaması ve şu gördüğünüz, şimdi hemen hemen bir dakika. Şu niye bu kadar? Abu, bunlar ne kadar kısa sürede kapanıyor. Nasıl göstereceğim? Şuradaki saf siyah yerden aralarındaki farklılığı görebilirsiniz. Çerçevelerin kalınlığı arasında böyle fark var. Yani birazcık, yani Plus'ta birazcık daha ince yapılabilirdi bence çerçeveler. Öyle olsaydı çok daha güzel olurdu diye tahmin ediyorum. Önde şurada iki tane kamera var. Burada iki tane şey görünüyor. Biri neyi bilmiyorum. Onu öğrenirsem yorumlarda ya da videonun editinde yazarım. Tam şu an büyük ihtimalle eğer ekranda görüyorsanız araştırıp bulmuşumdur. Sol tarafta Plus'ın birazcık daha küçük hoparlörleri var gibi duruyor. Ancak sesini denedim, gayet memnun kaldım açıkçası. Şunu yanlış takmışım. İkisinin de kalemlerini birbirinde kullanabiliyorsunuz. Şöyle üst tarafları tamamen aynı. Altta incelik bakımından şöyle kıyaslayacak olursam şu Ultra, şu Plus, gördüğünüz gibi. Ha pardon ya, ben direkt şuradan gösterebilirim aslında. Hemen şimdi farklılıkları. Ekran boyutlarını zaten söylemiştim. Bataryaları Tab S10 Ultra'da 11.200 mAh iken bunda 10.090 mAh. Ultra modelimiz 718 gram iken bu 571 gram. Çözünürlükten bahsetmiştim. Bunun inç başına düşen piksel sayısı 239 iken bununki 266. Çözünürlüklerini yeniden söyleyeyim. 2960'a 1848, 2800'e 1752.
Bunun ekran gövde oranı %90,72. Bunda herhangi bir şey yazılmamış ancak 85 civarlarında olduğunu söyleyebilirim. Salladım birazcık, çok kaynağım yok. <laughs> Başka, arkadaki, öndeki kameralarda 2 adet 12 megapiksellik kamera var. Burada 1 adet 12 megapiksellik kamera var. Başka gramajlarından bahsetmiştim. Böyle arkadaşlar aralarındaki farklılıklarda. Siz hangisini almayı tercih edersiniz? Sizce alınır mı? Tab S9'a göre nasıllar? Yeteri kadar geliştirilebilmişler mi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Bu videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorumlarda bekliyorum, cevaplamaya çalışırım. İyi günler efendim. Sağlıcakla kalın.